Merhaba arkadaşlar. Bazı bilgileri edinmek için e, Koç Holding'in e, ana sitesini ziyaret etmek istedim. Google'da bu kelimeyi aradığımda yine bir e, farklı site reklam verdiğini gördüm Google Ads üzerinden. gelir p l t f nokta com diye. Siteyi tıkladığımız zaman e, Koç Holding'in birebir logosunu kullandığını gördüm. İşte sağ tarafı tıklıyorum, direkt hakkımızda avantajlar, bize ulaşın diye alanlar çıkıyor. Yine bir e, iletişim bilgilerini e, aldıkları form oluşturmuşlar. Koç Holding'e ait e, olan bazı şirketleri e, ile ilgili içerikler oluşturmuşlar. Bu oluşturdukları sektörel içeriklere yönelik e, aşağı doğru indiğimiz zaman bilgilendirmeler yapmışlar. Koç Holding'in şirketlerine, sektörlerine yönelik hangisine yatırım yapılacaksa onun seçilmesine yönelik bir çalışma yapmışlar. Ve bunlara göre de bazı tutarlar belirlemişler. İşte güven içerip bizi tercih edin demişler e, içeriklerle. Onun dışında Çağatay Ulusoy'u da e, bunun içerisine eklemişler. Ve Çağatay Ulusoy'la ilgili e, gene güven sağlanması için bir içerik çalışması yapılmış. Burada da işte yatırım yapan insanların e, kazançları ile ilgili galiba e, içerikler oluşturup bunları paylaşmışlar. Ve yine forma yönlendirmişler. Yani Türkiye'nin en büyük şirketi de olsa e, demek ki bu dolandırıcılık e, üzerine yapılan reklam çalışmaları çok ciddi bir şekilde devam ediyor.